Bugün elimizdeki kaynakla oldukça eski bir dünyaya dalıyoruz. Konumuz Türk mitolojisindeki yaratılış hikayesi. Özellikle de Türk mitolojisinde yaratılış, Ülgen ve Erlik Han metni bize neler anlatıyor ona bakacağız.
Evet, yani başlangıçtaki o sonsuz sudan, karanlıktan bugünkü bildiğimiz, daha doğrusu mitolojinin anlattığı evrene nasıl gelindi? Bu süreç nasıl işledi?
Aynen. Amacımız tam olarak bu. Başrolde tabii ki Ülgen var, yaratıcı güç. Bir de onun karşısındaki figür Karahan, yani sonraki adıyla Erlik Han.
Ve tabii evrenin o meşhur üç katmanlı yapısı, o nasıl oluştu? Hepsi bu metinde bir şekilde anlatılıyor.
Hadi o zaman başlayalım. Şöyle düşünelim, başlangıçta hiçbir şey yok. Sadece uçsuz bucaksız bir su, bir okyanus ve karanlık. Kaynağımız diyor ki bu sonsuz suyun, yani Talay'ın üzerinde tek başına süzülen bir varlık var. Tanrı Ülgen.
Hı hı.
Ve bir noktada içinde bir yaratma isteği doğuyor. Yalnızlıktan mı, içsel bir güçten mi bilinmez, oluşsun diyor.
Ve sudan ilk katı madde, yani toprak çıkıyor.
Evet, ilk toprak parçası.
Kaynağın burada vurguladığı ilginç bir şey var aslında. Yani Ülgen'in bu eylemi sadece bir yaratayım demek değil, o baştaki mutlak boşluğa, o kaosa bir düzen getirme çabası.
Bir anlam katma isteği gibi değil mi?
Kesinlikle o yalnızlığa bir cevap belki de. Yaratılış metne göre biraz böyle başlıyor.
Ama tam oh düzen kurundu derken işler biraz şey oluyor, karışıyor.
Evet, tam da orada. Ülgen toprağı yaratırken sudan bir figür daha çıkıyor. Karahan. Metin diyor ki Karahan, Ülgen'den yaratma sırrını öğreniyor ama sonra gizlice o yeni yaratılan topraktan bir parça alıp ağzında saklıyor.
İşte bu. Tam bir kırılma noktası burası. Neden yapıyor bunu? Hırs mı?
Muhtemelen. Metin bunu hırs, itaatsizlik olarak yorumluyor ve sonuçları çok büyük oluyor. Hem de iki türlü.
Nasıl yani?
Şöyle, birincisi fiziksel. Ağzındaki toprak büyüyor, büyüyor, tutamıyor artık, tükürmek zorunda kalıyor. İşte o tükürdüğü parçalar dağları, vadileri, bataklıkları oluşturuyor. Dünya bu yüzden düz değil, engebeli.
Anladım. Yani dünyanın coğrafyası aslında Karahan'ın o ilk itaatsizliğinin sonucu.
Aynen öyle. Ama daha önemlisi, kaynağın altını çizdiği ikinci sonuç, ahlaki sonuç. O hırs, o aldatma eylemiyle birlikte evrene kötülük girmiş oluyor.
İyi ve kötü arasındaki ayrım belirginleşiyor yani.
Tam olarak. Bu sadece bir dağ nasıl oluştu hikayesi değil, aynı zamanda varoluşsal bir çatışmanın, ikiliğin başlangıcı. Kötülüğün tohumu atılıyor.
Peki Ülgen ne yapıyor bu durumda? Yaratmaktan vazgeçmiyor herhalde.
Hayır, hayır. Ülgen devam ediyor, güneşi, ayı, yıldızları yaratıyor, göğün katmanlarını oluşturuyor, sonra sıra insana geliyor.
İnsan nasıl yaratılıyor?
Kaynak, Ülgen'in çamurdan veya topraktan ilk erkeği ve kadını yarattığını söylüyor.
Onlara da yaşamaları için Orta Dünyayı veriyor.
Orta dünya, bizim dünyamız yani.
Evet, mitolojiye göre insanların diyarı. Ama Karahan, ki kaynak bu noktadan sonra ona genelde Erlik Han diyor, rahat durmuyor tabii.
Ne yapıyor Erlik Han?
İnsanları kıskanıyor, güçlerini, Ülgen'e yakınlıklarını, onları kendi tarafına çekmek, yoldan çıkarmak istiyor.
Klasik kötü karakter motivasyonu.
Gibi, evet. İşte bu durum kaynağın anlattığına göre evrende yeni bir düzenlemeyi zorunlu kılıyor. Bir denge kurulması gerekiyor.
Nasıl bir denge bu?
Yeraltı dünyasını yani alt dünyayı veriyor. Belki onu meşgul etmek, belki de gücünü sınırlamak için. Böylece o bildiğimiz üç katmanlı yapı ortaya çıkıyor.
Tamam, şimdi anlaşıldı. Üstte ülgen ve iyi ruhların olduğu gök dünya, ortada insanların yaşadığı orta dünya ve altta da Erlikan'ın hüküm sürdüğü karanlık alt dünya.
Hı hı. Evet. Aynen öyle. Bu yapı aslında karşıt güçlerin bir arada var olduğu bir denge sistemi. Sürekli bir çekişme ama aynı zamanda bir denge.
Ve bu üç dünyayı birbirine bağlayan çok güçlü bir imge var, değil mi? Hayat ağacı. Kaynakta Ulu Kayın olarak geçiyor sanırım.
Evet, Ulu Kayın çok önemli bir sembol. Kaynak onu sadece dünyaları fiziksel olarak bağlayan bir köprü gibi görmüyor. O kozmik bir eksen, bir direk adeta.
Nasıl yani?
Kökleri alt dünyada, gövdesi orta dünyada, dalları ise ta gök dünyaya uzanıyor. Yaşamın sürekliliğini, bilgeliği, dünyalar arasındaki o kaçınılmaz bağlantıyı temsil ediyor.
Yani Erlik'in başlattığı o kargaşa bile, Ülgen'in yaratımı ve bu ağacın varlığıyla bir şekilde yeni bir düzene, bir bütünlüğe kavuşuyor gibi.
Kesinlikle o ağaç her şeye rağmen var olan o kozmik dengeyi ve sürekliliği simgeliyor.
Peki, o zaman şöyle bir toparlayalım. Bu kaynak bize ne anlattı? Başlangıçta sadece su ve karanlık vardı. Sonra Ülgen'in yaratma eylemi geldi.
Hı hı.
Ama hemen ardından Erlikan'ın ya da Karahan'ın hırsı ve itaatsizliğiyle işler karıştı. Bu hem fiziksel dünyayı şekillendirdi hem de iyi kötü ayrımını getirdi.
Evet, sonra Ülgen yaratmaya devam etti. İnsanı yarattı ve evren üç katmanlı bir yapıya büründü. Üst, orta ve alt dünya.
Ve tüm bu yapıyı bir arada tutan, anlam katan da hayat ağacı Ulu Kayın oldu. Yani sonsuz sulan, çatışma ve denge üzerine kurulu karmaşık bir evrene geldik.
Metin diyor ki mitoloji aslında bugünün karmaşık dünyasında bize yol gösterebilir. Yani sadece eski hikayeler değil. Bakalım bu eski bilgelikle sizin modern yaşamınız arasında nasıl köprüler kuruyor, ne gibi anlamlar çıkarabiliriz?
Metnin ilk üzerinde durduğu konu benim de çok ilgimi çekti açıkçası. Yaratıcılık ve sorumluluk. Bu ikisi arasındaki bağ.
Hı hı.
Yani diyor ki, ister mitolojideki gibi koca bir evren yaratın, ister bugün yeni bir teknoloji, bir fikir ortaya koyun, Yaratma eylemi her zaman bir sorumluluk demek.
Kesinlikle. Bir şeyi var etmek, metne göre onun potansiyel sonuçlarını da iyi veya kötü baştan düşünmeyi gerektiriyor.
Tam olarak.
Ve burada ilginç olan yaratımın o çift yönlü potansiyeli. Yani hem iyiye hem kötüye kullanılabilir. Metin çok net. Yaratma gücün varsa bunun sonuçlarını öngörmek ve etik davranmak zorundasın. Topluma karşı, doğaya karşı.
Bu sorumluluk da bizi başka bir temel kavrama getiriyor metinde. Denge.
Evet, denge.
Mitolojideki o klasik üçlü dünya var ya, gök, yeryüzü, yeraltı.
Üst, orta ve alt dünya, evet.
Metin bunu hatırlatıyor ama modern hayatı uyarlıyor. Günümüzdeki denge arayışlarımızla ilişkilendiriyor. Ne gibi mesela?
Mesela dijital dünya. Bilgi akışı, üst dünya gibi soyut ile o bilginin günlük kullanımı, orta dünya ve tabii siber riskler, yanlış bilgi gibi tehlikeler, alt dünya arasındaki denge. Metin buna işaret ediyor.
Anladım. Yani soyut bilgi, pratik kullanım ve riskler.
Aynen. Ya da daha kişisel düşünün, hepimizin uğraştığı iş özel yaşam dengesi veya ruhsal fiziksel sağlık, alma verme dengesi. Metine göre bu dengeleri kurmak huzurlu ve sürdürülebilir bir yaşam için şart. Aşırılıklardan kaçınmak lazım diyor bir nevi.
Peki, şimdi işin daha da nasıl diyeyim felsefi kısmına geliyoruz sanki. Seçimler ve sonuçları. Metin burada Erlikan figürünü, hani o mitolojideki karşıt gücü ele alıyor ama onu sadece kötü diye etiketlemiyor.
Hı hı.
Daha çok her yaratımın, her eylemin içindeki o karşıt potansiyel olarak yorumluyor. Yani işlerin ters gitme ihtimali, kıskançlık, kötüye kullanım, hatta egoyla bağlıyor.
Evet, bu ilginç bir yorum. Yani iyi niyetle başlasam bile o potansiyel bozulma hep var.
Ama
Ama metin umutsuz değil. Tam tersi. Diyor ki biz insanlar olarak bu potansiyele karşı durabiliriz. Bilinçli seçimler yapabiliriz. İşte bu seçimlerin gücü.
yani irade devreye giriyor.
Kesinlikle. Metin şunu hatırlatıyor, her an yaptığınız seçimler, küçük ya da büyük, sadece sizi değil, etrafınızdaki dünyayı da etkiliyor. Bilinçli, sorumlu seçimler yapmak, o ersilik potansiyelini azaltmanın yolu diyor. Bu da sizi şu soruyla baş başa bırakıyor aslında. Günlük hayattaki seçimlerinizin ne kadar farkındasınız? Neye göre yapıyorsunuz bu seçimleri?
Çok düşündürücü gerçekten. Bir diğer noktada metne göre evrenin ve hayatın durağan olmaması, sürekli bir değişim, bir oluşum hali.
Evet, mitolojik evrende statik değil, sürekli bir şeyler oluyor, dönüşüyor.
Tıpkı modern hayat gibi, değil mi? Teknoloji değişiyor, toplum değişiyor.
Aynen öyle. Sürekli yeni sorunlar, yeni adaptasyonlar gerekiyor.
Metinde bunu sürekli öğrenme, uyum sağlama ve zorluklarla yüzleşme gerekliliği olarak bağlıyor. Yani karşılaştığınız zorluklar, hani mitolojideki kahramanın ejderhayla savaşması gibi.
Ya da Ergenekon'dan çıkmak için demiri eritmeleri gibi.
Tam olarak. O mücadeleler sizi aslında daha güçlü kılıyor, dönüştürüyor. Metnin önerisi. Hayatın bu dinamizmini kabul edin ve zorlukları birer gelişim fırsatı olarak görün. Mücadele ilerlemenin bir parçası.
Ve son olarak Ergenekon demişken metnin üzerinde durduğu çok önemli bir toplumsal ders var. Birlikte hareket etmek, kolektif bilinç ve dayanışma.
Hı hı. Ergenekon'dan çıkış öyküsü tam da bunu anlatıyor. Tek bir kişi değil, bütün bir topluluk, ortak bir amaç için birleşiyor ve o imkansız görünen dağı aşıyor.
Metin de bunu alıp günümüze taşıyor. Diyor ki, bireysel çabalar önemli ama
Ama büyük değişimler, özellikle küresel sorunlar karşısında veya büyük toplumsal hedeflere ulaşmada ancak birlikte hareket ederek dayanışmayla mümkün oluyor. İklim krizi düşünün, toplumsal adalet konularını düşünün. Metnin çıkarımı net. Asıl güç biz olabilmekte, birlikte çalışmakta.
Zamanda modern hayatımızı daha bilinçli, daha sorumlu, daha dengeli yaşamamız için bize evrensel ilkeler sunan yaşayan bir bilgelik mirası taşıyor.
Kesinlikle. Ve belki de üzerinde düşünmeniz için son bir fikir bırakalım. Tüm bu konuştuğumuz prensiplerden, yani yaratıcılık ve sorumluluk, denge arayışı, seçimlerin gücü, sürekli gelişim ve mücadele ve son olarak kolektif dayanışma, hangisi şu an sizin kendi modern destanınızda, yani hayatınızın bu döneminde size en çok dokunuyor, size en çok düşündürüyor?
İlk başta ne vardı? Kaynaklara göre her şeyden önce sadece sonsuz bir su, uçsuz bucaksız.
Evet ve o suyun üzerinde tek başına Tanrı Ülgen.
Ve içinde bir yaratma arzusu var. Sonra sudaki yansımasından mı yoksa suyun içinden gelen bir sesten mi tam emin değiliz ama
Karahan beliriyor, yani ileride erlik olacak varlık ve hemen Ülgen'den yaratmanın sırrını öğrenmek istiyor.
meraklı.
Oldukça ilk adım Ülgen'in sudan toprağa yaratması. Ama işin kritik noktası Karahan'ın gizlice bu topraktan bir parça aşırması. Kendine ait bir dünya, bir alan yaratmak istiyor. İşte bu itaatsizlik, bu hırs diyelim, yaratılan dünyanın o pürüzsüz, mükemmel olmasını engelliyor.
Yani o engebeler, dağlar, vadiler, bataklıklar falan.
Aynen öyle. Bunlar o ilk kusur aslında. Çatışma ve kusurun yaratılışın dokusuna işlediği an bu.
Yani şey gibi, her yeniliğin içinde hem bir potansiyel hem de bir risk var gibi.
Bu ilginç bir nokta. Yani kusursuzluk değil de bir denge mi hedeflenmiş en başından beri?
Belki de ya da kusur kaçınılmazdı.
Ülgen tabii durmuyor, devam ediyor yaratmaya. Güneşi, ayı, yıldızları yerleştiriyor göğe. Göğü katmanlara ayırıyor.
Evet, o katmanlı yapı önemli olacak. Ve sonra sıra insanlara geliyor. Çamurdan ilk insanları yaratıp onlara can veriyor.
Ve onlara yaşayacakları bir yer veriyor. Orta Dünya.
Tam da burada o bahsettiğim üç katmanlı evren modeli iyice belirginleşiyor. Kaynaklarda net bu. Üst dünya var, ülgen ve iyi ruhların mekanı.
Bizim yaşadığımız Orta Dünya.
Evet, insanların dünyası ve bir de karanlık alt dünya var. Orası da Kara Han'ın, yani artık Erlik Han'ın hüküm sürdüğü yer.
Peki bu katmanlar arası geçiş nasıl?
İşte orada kilit bir figür devreye giriyor, hayat ağacı, Ulu Kayın diyorlar. Kökleri alt dünyada, gövdesi orta dünyada, dalları ta üst dünyaya uzanıyor.
Vay canına.
Bu ağaç sadece bir köprü değil aslında. Yaşamın devamlılığını, döngüsünü, iyi ile kötü arasındaki o hassas dengeyi, hatta bilgeliği simgeliyor.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor şimdi. Bu kadim yapıyı alıp bugünün yani dijital dünyanın kodlarına, sistemlerine uyguladığımızda ne görüyoruz?
Kaynaklarımızdan biri tam da bu paralelliği kuruyor. Diyor ki o başlangıçtaki sonsuz sular var ya, o aslında günümüzün sınırsız veri okyanusu, bitmeyen bir bilgi akışı.
Evet. Peki Ülgen kim bu senaryoda?
Ülgenin yerini inovasyon ruhu alıyor. Yani yeni fikirler, teknolojiler üreten o yaratıcı güç.
O zaman Karahan Erlik'te?
O da ego veya kötüye kullanım potansiyeli oluyor. Yani teknolojiyi kendi çıkarı için çarpıtan, manipüle eden taraf.
Toprak yerine ne yaratılıyor peki?
Artık toprak yok tabii. Algoritmalar var, yazılım prototipleri var, devasa veri tabanları var. Yaratılan şeyler bunlar.
Ve ego yani erliğin dijital yansıması?
Tıpkı mitteki gibi davranıyor. İnovasyon ruhunun yarattığı o prototipi, o algoritmayı gizlice kopyalayıp kendi karanlık amaçları için kullanmaya çalışıyor.
Ne gibi mesela?
İşte bu dijital itaatsizlik dediğimiz şey sadece spam, dezenformasyon gibi basit şeyler değil. Daha derinde algoritmik ön yargılar yaratıyor, veri sızdırıyor, siber saldırılar düzenliyor. Yani dijital dünyanın kusurları bunlar.
Anlıyorum. Tıpkı mitolojideki gibi yaratılan şeyin içine bir kusur sızıyor.
Aynen, her teknolojik sıçrama kendi gölgesini, kendi potansiyel riskini de yanında getiriyor maalesef.
Peki inovasyon ruhu ne yapıyor bu sırada? O da bir şeyler yaratıyor olmalı.
Tabii, o da güvenli ağlar kurmaya çalışıyor, daha şeffaf arayüzler tasarlıyor. Hani MIT'teki göğün katmanları gibi düşünebilirsiniz bunları. Ve tabii ki kullanıcıları, yani bizleri yaratıyor. Dijital dünyanın sakinlerini.
Ama ego da boş durmuyor anladığım kadarıyla. Kullanıcıları manipüle etmeye çalışıyor.
Kesinlikle. Mesela bağımlılık yaratan tasarımlar, hani o sosyal medyada sürekli aşağı kaydırma isteği, değil mi? Ya da yanıltıcı bilgiler, tık tuzağı başlıklar, kişisel verilerimizi sürekli toplamaya çalışan uygulamalar, bunlar hep egonun orta dünyadaki izleri.
Böylece dijital dünyanın da kendi üç katmanı mı oluşuyor?
Aynen öyle. Bir üst dünya var, etik yapay zeka geliştirme çabaları, açık kaynak kodlu projeler, bilginin özgürce paylaşıldığı platformlar, yapıcı online topluluklar.
Orta dünyada bizim her gün kullandığımız alanlar o zaman. Sosyal medya, uygulamalar, online alışveriş.
Tam olarak gündelik dijital hayatımız ve bir de alt dünya var tabii.
Karanlık taraf.
Evet, karanlık ağ, dark web, organize siber suç şebekeleri, büyük veri ihlalleri, manipülasyon çiftlikleri, bunların hepsi dijital alt dünyanın parçaları.
Peki bu dijital katmanları birbirine bağlayan şey ne? Dijital hayat ağacı hangisi?
İşte o ağaç, yorumlara göre bilinçli teknoloji kullanımı ve etik değerler oluyor.
İlginç.
Yani kökleri risklerin farkındalığında, gövdesi dengeli ve bilinçli kullanım alışkanlıklarında, dalları ise sorumlu, etik ve yenilikçi bir dijital geleceğe uzanıyor. Bu ağacı beslemek de bize düşüyor.
Peki tüm bu karşılaştırmalardan sonra ne çıkarmalıyız? Ne anlama geliyor bütün bunlar sizin için?
Benim gördüğüm şu, ister binlerce yıl öncesinin mitolojisine bakalım, ister bugünün teknolojisine. Temel yapı, yani arketip çok benzer.
Nasıl yani?
Bir yaratıcı güç var. Ona karşı çıkan, onu dengeleyen ya da ona meydan okuyan bir gölge unsur var. Katmanlı bir gerçeklik anlayışı var ve sürekli bir denge arayışı, bir gerilim hali var. Bu hiç değişmiyor gibi.
Doğru. Peki buradan günümüz için, yani sizin için çıkarılacak dersler neler?
Birkaç önemli nokta var bence. İlki, yaratımın sorumluluğu. İster tanrısal bir eylem olsun, ister bir kod satırı yazmak. Yarattığımız şeylerin sonuçları dönüp dolaşıp bize geliyor. Sorumluluk bizde.
İkincisi?
İkincisi, iyi ile kötünün, yapıcı ile yıkıcı potansiyelin kaçınılmaz birlikteliği. Teknoloji harikalar yaratabiliyor ama aynı zamanda büyük tehlikeler de barındırıyor. Bu dengeyi kabul etmek lazım.
Ve üçüncüsü?
Üçüncüsü, belki de en önemlisi, bireysel seçimlerin gücü. Orta dünyada ister mitolojik ister dijital olsun nasıl var olacağınız size bağlı. Hangi bilgiye inanacaksınız, hangi araçları nasıl kullanacaksınız, hangi değerleri savunacaksınız? Bunlar hep sizin seçimleriniz.
Bu da şu soruyu gündeme getiriyor tabii.
Bu hala devam eden dijital yaratılış hikayesinde sizin rolünüz ne olacak? İzleyici mi kalacaksınız yoksa
Yoksa aktif bir katılımcı mı olacaksınız?
Gerçekten üzerinde uzun uzun düşünmeye değer bir karşılaştırma oldu bu.
Size son bir düşünce tohumu bırakalım o zaman. Kadim mit büyük ölçüde olup bitmiş, tamamlanmış bir yaratılışı anlatıyor bize. Ama kaynaklarınızın da işaret ettiği gibi bu dijital alemdeki yaratılış süreci hala devam ediyor.
Ve biz de tam ortasındayız.
Aynen öyle. Hem bir kullanıcı olarak hem de potansiyel bir yaratıcı olarak, belki bir uygulama geliştirerek, belki içerik üreterek, belki sadece bilinçli kullanarak bu dijital dünyanın gelecekteki katmanlarını şekillendirmede rol alıyorsunuz. O bahsettiğimiz etik değerler ağacını, yani dijital hayat ağacını sağlam tutmada kendinize nasıl bir sorumluluk biçiyorsunuz? İşte asıl soru bu.